Ee, kanalımıza hoş geldiniz. Çağatay gel. Evet, bugün çok istenen bir videoyu çekeceğim. Normalde biz bunu çekmiştik ama e, tabii e, telefonlar çok doluyor. Bir oraya bir oraya gidiyor. O yüzden e, bugün deneyeceğiz. E, Aut ve degaj videosunu çekeceğim bugün. Vaktimiz kalırsa da e, geçen yüklediğim videonun biraz daha çözünürlüğü daha kötü olduğundan bugün kamera getirerek sizler için e, hava topu videosu yapacağım. E, bugün ilk avutla başlayacağız. E, lütfen özellikle söylüyorum. E, videoları sonuna kadar izleyin. Reklamlar gelecek, reklamları tıklayın. E, bu sitenin ilerlemesini, gelişmesini istiyorsanız siz de bize bu konuda yardımcı olun. Ne kadar çok sitemiz gelişir, ilerlerse e, eldiven çekilişleri olur, e, abonelerimize sürprizlerimiz olur. Ama şu an daha yeni aşamada olduğumuzdan bulamıyoruz. Bana çok işte hocam eldiveninin hediye eder misin? Böyle bu tip yorumlar geliyor ama e tabii şartlarımız sıkıntılı ve bir sürü talebem var görüyorsunuz. Onların eldivenleri yok, eşofmanları yok. Sponsor bulup onları da giydirmek istiyorum. E, stadımız Gölcük Kavaklı Stadı, tekrar söylüyorum, Kocaeli'de. E, en çok sorulan sorulardan biri de o, yazıldığı halde yine aynı şeyi söylüyorsunuz. Gölcük, Kocaeli Gölcük Kavaklı Stadı'nda yapıyoruz. İstanbul'dan, Bursa'dan, işte Samsun'dan arkadaşlarımız yazıyor ama inan gelmeniz çok zor. E, ama bir gün geldiğimiz zaman Kocaeli'ye hocam geldik biz misafir olabilir miyim derseniz tabii sizi misafir ederiz. O yüzden çalışmaları dikkatlice dinleyin, dikkatlice izleyin. Sonuna kadar, ondan sonracıma sorduğunuz sorularda ben bu videonun içinde var dediğim zaman üzülmeyin. Ee, şimdi e, siz de dikkatli dinleyin. Özellikle avutlarda e, vuruş şeklinizi ben size gösterdim. Oradakinin aynısı biraz da kameraya şey yapacağım, göstereceğim. Ondan dikkatli dinleyin. Evet, en büyük hatamızdan biri. Bunu dikkatli dinleyin. Genellikle, tam bunu aşağıya alabiliyor musun?
Hı hı.
Genellikle bizim çoğu avut kullanan kalecilerimiz topun altına giriyor. Altına girmeyeceksin. Altına girdiğin zaman topun şiddeti daha da azalıyor. Destekli ve düz, yani şu kesim. Kemiğimizin şu kesimiyle üst, üst. Ee, küçük gruplarda bu biraz daha e, sıkıntı olabilir ama büyük gruplarda özellikle nokta pası diyoruz buna. Enver, sana doğru oynayacağım. Pozisyonun mesela pozisyonun mesela sağ tarafa doğru ya. Duruşumu kıvırarak alacağım. Ama çok değil. Bazımız böyle kıvrılıyor. Kıvrıldı. Değil mi? Böyle. Bu topun o tarafa gidiş şiddeti biraz daha azalır. Ama düz kıvrıldım. Evet Enver. Topun üstüne. Bakın görüyor musun? Nokta gidiyor. Altına girdiği zaman o şiddet yuvarla bana.
Altına girdiği zaman o şiddet havada süzülüyor. Rakibin topu alması çok daha kolay oluyor. Bir kere daha gösteriyorum. Mesela sağ tarafta Enes. Eli kaldırdı, benden top istedi. Pozisyonumu aldım. Bu biraz daha böyle çek, beni de göster pozisyon alış şeklimi. Yani çok kırılmıyorum. Bakın. Duruşumu görüyorsun değil mi? Hizayı görüyorsun değil mi? Üst vuracağım. Üst. Nereye gitti? Nokta. Aynı şekilde yolla. Buradan da oradan. Yeniden bağımlı gösteriyor. Üst. Elini bu taraf. Ortada Feto. Feto göster kendini. Evet, hafif koşu göster. Bakın kırıldım. Hafif koşu gösterdi. Bakın. Al, devam et. Yeri gitti. Anlaştık. Evet Çağatay. Enver, Fethullah ve Enes senin takımın topçusu. Top avuta çıktı. Koydun. İster oraya ister oraya. Evet, konuşma çok önemli arkadaşlar. Mesela Enver. Gel oğlum gel. Gel gel gel. Önünde adam var. Burak. Git Enver önüne. Git oğlum oraya. Evet. Kal orada. Bizim yaptığımız en büyük sıkıntılardan biri. Ne? Diyor ki arkadaşlarımız, hocam avutları uzağa atamıyorum. Atsam bile arkadaşlarım gitmiyor. Niye gitmiyor? Çünkü sen gönderecek adam onu sensin. Bizim kalecilerimizin çoğu ne yapıyor? Arkadaşlar ben buradan topu alırken benim bütün konsantrem burada. Orayı düşünmüyorum değil mi? Ben eğer bu oyuncuyu buradan giderken Çağatay git, topu al, sadece senin işin. O değil, sadece Enver'den düşünmen lazım. At Enes'e. At Enes'e. At. Enver de aklında olsun. Aldı. Şimdi dur. Bak gördün mü? Tek taraflı yaptı. Tek taraflı. Artık yeni nesil. Bak o Neuer var ya, Neuer stoper. Ne yapıyor biliyor musun? Al. At. Sen at Enver, bana at. Feto aç oğlum. Feto aç oğlum. Aç. Aç aç. Enes sen de devam et. Evet Feto. Aç. Enes gitti. Enes gitti. Buradan bak. Envercan topu atarken bana bir tane şey birden yapıyorum. Bu ne işte arkadaşlar? Liderlik. Özgüven. Şimdi öbür çoğu arkadaşım Envercan topu attı. Vur. Değil mi? Vuruyoruz değil mi gelişine rastgele? Ama ben ne yaptım? Hem Feto'yu oyuna soktum, hem Enes'i getirttirdim.
Gördün mü? Üç şey. İşte arkadaşlar sizden ricam bu içinizdeki liderliği çıkartmak. Liderliği çıkartamazsan üst istediğiniz liglere ulaşamazsınız. Bu sıkıntıyı anladık mı? Şimdi mesela aldın, bana doğru atacaksın ya. Sen bendensin, atacaksın ya bana. Ben bu adamın orada olduğunu görüyorum değil mi? Çağatay git adamın önüne.
Orada kalırsa şeyde.
Ben bu adamın orada olduğunu görüyorum değil mi? E bu adam, çünkü adam var önünde. Ben bu adamı kurtarmam lazım. Nasıl kurtarmam lazım? Ya benim buraya gelecek kurtaracak ya da yürü. Bunu yapmazsak, yani onu oradan kurtaramazsak veya tabii şu da olabilir, buradaki adam bomboştur. Sizin için, sizin için bunun zamanı gelecek. Buradan uzun oynayamazsınız. Sizin yapacağınız en güzel şey artık yakın mesafeye vermek. Bak sizin için yapacağınız şey yakın mesafeye vermek veya geri pas değilse bol bol elle oyun kurmak. Ne mesela? Yanaş, yanaş, Fethi yanaş.
Ay şeyde maç orada.
Bak bu. Sonra bitiyor mu? Ben bunu Fethullah'a attım. Karan gel bakayım oğlum. Aldın, geri pas değil, oyunu kur. Elini, elini alabilirsin, elini al. Elini al, yürü, on sekiz on sekiz. Bakın çoğunuz da topu alıyor, buradan da atıyor. Gel. Gel ben oyun seyrettim. Buradan da atıyor bak. Alıyor. Buradan bunu. Ya burası senin değil mi? Yürüsene buraya kadar. Gelsene buraya kadar. Bu da benim. Gel. Bize bu şans verilmiş.
Engin.
Verilmiş.
Sen de gönder spor lisesine.
Enes senden, Fethullah senden, Envercan senden.
Sıkıntı yok ki fazla.
Evet duyayım sesini ama kafa sallama tamam.
Bir tane.
Evet sakin, şimdi oyunu kurdun.
Vallahi sıkıntı değil ki.
Al bakayım bir daha. Al. Al ayağınla, evet göreyim ama konuşmuyorsun.
Şeyde soğudular ya.
Alıyorsun sadece. Konuş, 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 konuş.
Toplantıya gelin soğudular.
Bak. Ya Murat abi senden mi? Murat abi soğuğu bak. Enver diyorum, Fethullah diyorum.
Yok yine işi yok.
Ne diyorum, Enes diyorum. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapıyorsun abi? Dön git.
Bende değil.
Değil mi? Dön git. Al bir daha. Enes'i yönlendir, Fethullah'ı yönlendir, Enver'i yönlendir. Sür, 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 sür. Evet. Fethullah nerede? Evet. Aldın. Şimdi yönlendir, yönlendir.
Neden oluyor?
Aa, geçti. Geçti. Bunu da sen yapacaksın işte. Değil mi? Gel buraya. Dua. Geç. Dua gel buraya. Geç.
Oldu. Geldi. Yan top geldi. Evet, göreyim.
Ben de.
Aldın, evet, al, evet. Şimdi devam aynısı.
Fethullah abi.
Evet, devam et konuşmaya.
Enes abi.
Evet, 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 evet.
Enes abi bak, Enver abi atıyor.
Evet, güzel. Döndü seni. İsteyebilirsin, boşsun. İste.
Enver abi.
Evet, al götür bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru götür. Götür, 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 götür. Götür.
Fethullah abi at.
Tamam, güzel. Güzel. Gel. Devam et.
Sesin çıksın, bağır.
Şimdi bir de bu var. Burada da Doğa. Tepe yandı, yan vur. Tepe yandı. Tepe daha dönmeden topu attın. Tam bir garanti. Vuracaksın, garanti. Aldın geri pas. Devam et.
Mete abi.
Evet. Evet, Enver, Enver'in geri. Evet, adam basıyor. Evet, aldın. Aldın. Çek bu tarafa doğru. Evet, hep Mete abiyle kuruyorsun. Fete'ye baskı var. Çatı gel. Çatı gel. Bir ortaya baskı var. Evet. Sakin. Evet. Çatı baskı ver. Evet, güzel. Güzel, güzel, güzel. Devam. Devam. Burak baskı ver. Evet, sakin. Evet, bak hop kaptı. Bizim istediğim şu. Ver. Ver. Verdi, geldi, kaptı.
Arkaya düşürecektim.
Benim şarttan sen Fete'yi attın değil mi? Sen topu attı Enes sana. Enes topu, Enes sen attın değil mi topu? Attın mı oğlum? At bak, dinle. Enes topu atıyorsan at bana. Enes at, at Enes at, Enes at, ver, ver, ver. Bak Enes'e bak, nerede bak, görüyor musun? Bitti. Evet, bu kısmı atlattık değil mi? Anlamadığınız bir şey var mı? Yok. Bir diğer kısım. Degaj tekniğimiz.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Mesela ben kaleciyi görüyorum.
Sesli. Evet, evet.
Maçta mı çıktılar? Bunu anlatıyor. Burada da hemen girmek zorunda, değil mi?
Evet. Çeviriyor işte. Niye çeviriyor? Şimdi Enes, Enes bana topu attı ya. Şimdi Enes orada yoruldu. O, o kısım ne oldu? Daraldı. At Enes bana topu. Bana şey e, Enver. Topu bana at. Enver bana topu attı değil mi? Bak bunu. Ben bunu tekrar buraya atarsam olmaz. Niye olmaz? Hem yorgun kesim hem daralmış kesim. Benim boş kesim. Yani bu kesime topu yönlendirmem lazım. Bana buradan yakından adam gelmedi şart. Onu anlatmaya çalışıyoruz değil mi? Ters top.
Sen atıyorsun.
Sen attın. Ya bir sıkıntı var. Atıyor. Ya kaleci özgüvenli kaleci bırakıyor. Sen attın, Çağatay'a geldin olacak.
Fazla tehlike bölgesinde genelde orta oynamak daha etkili oluyor.
Bak şimdi şu var. Fethullah bizden. Yine Çağatay. Fethullah bizden. Çağatay Fethu'yu attığın an sıkıntı. Ben rakip olsam. Tamam mı? Niye sıkıntı? Döndüğüm an basarım, kaptığım an karşı karşıya. Ama bu kadar mesafe varsa bakın rahat ol değil mi? Al top iste şimdi. Bu kadar mesafe varsa attın ya bak bu çocuğu sen yönlendireceksin. Yani topu ben at. Benim gözüm sensin artık. Bak benim gözüm kaleci. Bak at bana. Sen devam et oraya. Bekle. Devam et oraya. Enver'le Enes bizden. Attın bana.
Bir adam var bana Enes.
Aldım.
Sendeyim.
Harika. Bak iaden var bana dedi. Ben iadeyi yaptım. Anlaştık. Veya şu yapabilir. Ya şunu yapabilir.
Baskı yok. Rahatsın. Rahatsın.
Harika. Değil mi? Nasıl? Beni rahatlattı ben takımı hata çıkarttım. Anlaştık. Tamam, bu konu tamam. Aut konusu ve oyun kurma tamam. Burada püf nokta, en önemli nokta, en önemli nokta sizin liderliğiniz, sizi yönlendirmeniz. Ne kadar iyi oyun okursanız, ne kadar iyi oyun okursanız o kadar iyi takımınız gelişir. Niye? Avrupa'da hep işte Courtois'dan bahsediyoruz. İşte ne o Stegen'den, ne o bu. Bunlar oyunu okuyorlar. Oyunu okuyorlar. Nasıl okuyorlar? Oradan top geliyor ki oradakini, oradakini hareketlendiriyor. Evet degaj. Ver topu sonra atacağım ben sana. Evet başlattım mı hocam? Şimdi degajlarımda şu sıkıntı var. Ya düzgün gitmiyor, ya havada süzülüyor, ya da bükemiyoruz kendimizi. Benim kalecilerim de var. Yeni degaj, yeni e, dünya çapında kullanılan degaj artık düz gelmiyordu. Hafif kırıldıktan sonra mesela çoğu kaleci iki elini atıyor. İki elini atmayacaksın. Hafif kırıldıktan sonra parmağın bırakacak, şu kesime bırakacak. Bakın şu kesime. Burada vurdum mu olmaz. Şu kesime bıraktıktan sonra bu hiza topu fazla havalandırmadan nokta gidiyor. Ve ayağımızın şu kısmıyla. Bakın şu kısmıyla. Burası geldiği zaman sıkıntı taç olur. Şimdi birkaç tane göstereceğim. Şimdi kaleci onu onu ver attım onu. Onu ver onu şey. Oradan iki tane üç tane bir ayırla.
Arkadaşlar bir önceki konu e, başlamalarla ilgili sıkıştığımız zaman e, dünyada da yapıyorlar. Gelişine topa vuruyoruz ya. Vurduğumuz toplar kenarlara gitsin. Kenarlara tehlike olmaz kolay kolay. Ama cephe kısmına attığımız zaman göbekten büyük sıkıntı bizi bekliyor. Şimdi direkt oyunla başlayayım. Attım bana yan topu aldım. Evet Enes, Fethullah. Attın, attın. Evet gördüm. Evet Enes. Yürü oğlum Enes. Ve aldım. Hafif. Kıvırdım. Ve koşu yoluna. Bu bir. Bir. Bunların havası inik. Oradan bir tane iyi ver. Hızlı başlarken hani gidiyoruz ya. Koşuyoruz, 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 atıyoruz ya. İsabet oranı düşüyor. Denge kayboluyor. Genelde degajlarınızda bunu yapın. Gittim attım ya. Şey bekledi. Arkasına düştü gördünüz mü? Biraz. Şimdi aldım. Degajı aldım. Enver koşuyor ona. Hafif kıvrıldım. Attım. Yürü Enver. Şimdi biraz daha uzağına ama yakına. Aldım. Tek parmak. Evet. Beni görüyor musun? Hafif kırılıyor, tek parmak bırakıyor. Şimdi göbek kısmı. Göbek kısmında degaj, bu degaj. Orayı yapmayacağım. Ee, rakip takım şey yapıyor. Ee, girmiyor. Enes'in kısmını gösteriyorum. Buradan sağ ayak dediği için bak burada. Sağ ayak buraya kolay, sıkıntı yok. Ama buradan sağ ayak bu degaj buradan vermemiz lazım. Yani bakın buradan önüne atacağım ya. Şu kısımdan vermem lazım bu degajda. Falsoyu. Yani şu. Aldı götürdü. Eğer buradan verirsem alıp götüremez kalır, tekrar geri atar. Anlaştık. Şarkı gel.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Heh. Sor.
Hani siz oradan aldınız, burada adamlar oradan
Şimdi boş Adam varsa aldı diyor Ahmet. Orada adam varsa ne yapacağız? Güzel soru. Benim önüm buram boş. Değil mi? Elim de var. Gel Fethullah. Bu, bu da mı dolu? Bu da mı dolu? O da dolu, ver. Gel. O da dolu. Ona da adam basıyor. Sana da adam basıyor. Adam var orada. Aldım. Envercan'ı yana çağıracağım. Enes'i yana çağıracağım. Gel Envercan. Bak topu koydum önüme, görüyor musun? Bak. Oyna, oyna, oyna. Fethullah aç. Enes aç. Enes aç. Evet. Fethullah yönlendirdim, Enes'i de gönderdim. Anlaştık mı? Dolu tarafa degaj nokta olması lazım. Yani şu. Fethullah Enes'e git. Sen şey rakip takımdan ol şimdi. Devam kal. Devam et. Şimdi adam var orada değil mi? Ahmet. Ee, çocuklar. Adam var değil mi orada şu an? Bizim degajımız Envercan'a koy. Bir tane misafir yabancı var. Onun kafasını atın. O yabancının kafasını atın. Kim o yabancı sahada gezinen? İrfan Hoca, kafana atacağım senin topu. Şimdi Enver orada. İki tane de rakip var değil mi bak? Çağatay'ın öyle bir degaj yapması lazım ki. Yani şu. Aldı Enver, kurtul ondan. Kurtuldu. Arkasına götüren. Bu. Bunu yapmazsam, bu degajı yapmazsam bütün sıkıntı olan benim. Şuraya top düştüğü zaman bizim için sıkıntı. O riske giremiyorsa önümüzü açacağız. Yani şu. Geldi. İki kişi orada duruyor. Al topu at önüme. Bekle ya, gelsin, sıkıntı yok, hızlı. Ama hızlı başlamamız gerekiyor. Malumuz kontra yakalamışız. Bu degaj stili bu. Anlaştık. Hızlı kontrol en önemli şey. Bu degaj stili gol attırır, size maç kazandırır. Rüzgarlı hava. Açacağım şimdi. Rüzgarlı hava. Bu degaj top havada kalabilir. Rüzgarlı havada en güzel şey. Degaj. Drop vurur. Bak böyle çarptığı an vurmaz. Top havada rüzgar deler. Ama bunun genellikle orta kişi var. Ortaya. Ortaya. Aldım. Hava rüzgarlı. Evet Çağatay, bir iki tane göster.
Drop mu hocam?
E, drop değil. İlk başta devam. Tam da atarken görsün. Ben seni atayım kenardan. Sen hemen oyunu başlat. Hazırız. Kenarları açın.
Evet aldın. Evet hızlı atak yapmamız lazım. Açtın. Evet. Bir daha bak. E, gördün mü? Çok alıyorsun. Düşene kadar adam dibine kadar vurabilir. O şeyi delmen lazım. O kısmı delmen lazım. Burada delersin onu. Enver.
Enver sen ne oldu?
Bak bu güzel. Bunun biraz daha serti koşuyor. Biraz daha serti atak. Evet bir iki tane şut gelecek. Yaklaş biraz.
Hocam yani
Bunun üstüne vuruyorsun. Şurada vuruyorsun.
ben, ben şu parmağımı değil.
Biraz dene bakayım, bir iki tane daha sonra olacak zaten. Hiç mi denemedin?
İşte
Evet yönlendir, kime atacaksın?
Enver abi.
Nereden atacaksın? Yürü. Yürü. Evet sakin ol şimdi.
Enver abi sende.
Dur. Dur, dur şimdi. Atacağın zaman dur. Dur. Hafif kıvrıl. Evet çok bak parmakla. Ver bana. Parmakla bırakman lazım. Böyle atacağın zaman sanki rastgele atıyormuşsun gibi oldu. Bir de bırak da yere hemen atıyorsun. Biraz havaya bırak şunu. Bakayım parmağını. Biraz bırak bakayım parmağını havaya. Bak yine az bırakıyorsun. Şunu şuraya bırak. Bırak. Evet ondan sonra üstüne vuracaksın ama şuraya bırak. Yatacaksın ya yan. Evet. Oh. Gel bakayım buraya. Kim gelmek istiyor? Yapanlar gelmeyecek. Ömer, Faruk. Siz kuvvetsizsiniz şu an. Yan çalıştın mı hiç? Tekrar. Peki. Deneyelim bakalım nasıl olacak. Aldın pozisyonu, al yerine. Hafif kıvır, acele etmiyorsun. Parmakla topu sürekli vurmanı değil. Bak bu böyle, ben şunu anlamıyorum. Ver. Hepiniz bunu yapıyorsunuz. Bu yok artık ya. Al. Al. Yürü. Bak vuruyor muyum ben içeri? Niye ben konsantremi bozuyorum? Bu topu niye yere vuruyorum ya? Topun amacı ne bunu yere vurmamın? Hızlı atak yapacağım çünkü. Bu nedir biliyor musun? Aldım. Zamanı oynamaktır bu bak. Ama bu zamanlı değil. Atağı hızlı geçeceğim. Bak bu. Aldım. Yürü Enver. Bakın. Evet. Bakın gördünüz mü? Olduğum yere bırakmıyorum. Azıcık kaldırıyorum. Daha olacak. Bunu çok yapacağız. Sadece gösteriyorum.
Evet, bir başka usul. Teşekkür ederim. Bir dahakine göstereceğiz. Oturabilirsin, yapacağız onu sonra. Sonra son kural elle oyun kur, elle, elle oyun kur, elle oyunu kuracağız. Elle oyunda genelde hepimiz alışmışız. Avuçtan yolluyoruz ama hayır. Aldım ya topu. Kim mesela? Enes değil mi? Enes, Enes bana çok uzaksa Enes'i çağıracağım. Enes yanaş. Bakın parmakla. Eğiliyor. Ver. Parmak. Bak adımım nerede? Adıma bak. Aldım. Eğildim. Kolum nerede? Bakın aldım ya. Bunu atarken parmak açacak. Parmak. Diyorum parmaklarımızı artık çalıştıralım. Aldım. Top aldım. Enver. Koşuyor. Aldım. Evet koşu yoluna. Ne oldu? Aldı karşı karşıya. Bakın degaj kadar etkili. Ee, günümüz futbolunda degaj değil de elle oyun kur diyor. Niye elle oyun kur diyor? Niye yakın oyna diyor? Çünkü elin isabet oranı çok yüksek. Hep pas yaptırıyor sana. Aldın. Al bir daha. Bakın görüyor musunuz? Top bizde. Kaybetme şansımız. Sen kötü atmadığın sürece sıkıntı yok. Aldın. Evet. Takım sende. Vurma yere ya.
Abim oraya biz kaldı, ben burada oldum.
Al şunu yürü ya. Herkes alışmış.
Enes yaklaş, yaklaş.
Yürü. on sekiz bizde aldın.
Gel, yerden var bana.
Evet. Evet. Şimdi ayak oyununa girdik.
Enver git.
Ayak oyununa girdik. Hoppa. Şimdi degaj bir de atsa, degajı bir de atsa kaptırma şansı var mı? Var. Rahatız. Biz de öndeyiz. Galibiz. Bakın sıkıntı ortadan gitti. Ne oldu? Rahat aldık ve yüz vuruşlu adam hata kaldırdı. Şimdi elle Enver'e doğru yolla. Bakın. Adıma bak. Parmağa bak.
Enver gel.
Parmak attı, görüyor musun? Ayak önde ama böyle atamazsın hiçbir zaman. Ver. Ayağını koymadan öne atsana Enver'e. Ayağını öne koymadan at.
Eğitimi geç.
Güzel mi? Çoğunuz böyle yapıyor. Gidiyor, duruyor, atıyor. Bu ayak öne koymazsan gitmez. Veya sol el olursa. Anlaşıldı mı? Gelin bakayım küçüklerden. Daha sen bunu konuşma. Konuşmanı istiyorum.
Annem bana dondurma alacak.
Aldın. Devam.
Abim sana dondurma alacak.
Bak gördün mü ne yaptı? Bu topu aldı böyle kaptı. Ver. Adımını at.
Ve ikinci eğitimi bitti.
Tut topu. Tut.
Nesi hizam değil mi? Bekle. At, at ön adımını. At, dur. Arkaya doğru. Evet, parmak. Yürü. Evet, bu işte tamam. Bakın normalde şey, yaşına göre top da dört numara top değil. Biraz büyük top. O yüzden teşekkür ederim.